Uygulamayı indirmeniz gerekiyor giriş bölümünde eğer ben biraz daha ilerleyeyim. Orada hemen biraz geri.
Çanakkale Savaşları Araştırma Merkezi'ni çok yakın bir zaman önce hizmete açtık. Çanakkale'nin merkezinde, Kordon'da, tarihi bir binada artık Çanakkale Savaşları ile alakalı her türlü bilginin, kaynağın, belgenin bulunabildiği çok eşsiz ve özel bir mekan haline geldi. Zaten bina tarihi bir binaydı ve içini de biz gerçekten hem müze hem kütüphane hem de araştırma merkezi olarak tasarladık ve hizmete açmış olduk. Yani Çanakkale meraklılarının, Çanakkale araştırmacılarının ne istiyorlarsa bulabilecekleri, erişebilecekleri bir merkez haline geldi. Ve aynı zamanda bu eşsiz koleksiyonlar, kitaplar, süreli yayınlar, belgeler, resimler, haritalar, çok özel emirler ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de emirlerini ihtiva eden belgeler orada artık sergilenmeye başladı. Ve tabii ki e, artık Çanakkale sevdalarında uğrak noktası haline gelmeye başladı. Biz şunu düşünmek istiyoruz, şunu bilmek istiyoruz. Artık Çanakkale'ye geldiği zaman insanlar gerçekten Çanakkale ile alakalı her şeye kavuşmuş ve ulaşmış olacaklar. Ayrıca bir özelliğimiz daha var bu binayla alakalı. Buradaki bütün eserler hepsi dijitalleştirildi. Yani artık her gelen dijitalden de artık bunlara ulaşabilmiş olacaklar. Dolayısıyla biz Çanakkale'nin merkezinde gerçekten böyle çok standartları yüksek bir kütüphane, bir müze, bir araştırma merkezine kavuşmuş olduk. Çanakkale'lilerin ve dışarıdan gelen misafirlerimizin, araştırmacıların kitap okuyabileceği, araştırma yapabileceği, çok nezih ortamda bir zaman geçirebileceği bir yer haline gelmiş oldu. Bu da tabii ki alan başkanı olarak bizi çok mutlu ediyor. Çünkü gerçekten Çanakkale Türkiye için, Türk milleti için çok önemli bir yer. Çanakkale Savaşları Türk tarihinde çok önemli bir yeri ihtiva ediyor, kapsıyor. E bu kadar önemli bir savaşın, bu kadar önemli bir fedakarlığın da e, gelecek kuşaklara aktarılması gerekiyor ve daha çok araştırmacı açık hale getirilmesi gerekiyor. E, içerideki özellikle Çanakkale'nin kahraman komutanı Gazi Mustafa Kemal'e ait olan bizzat imzalamış olduğu emirlerin de sergilenmesi buradaki ilgiyi biraz daha da arttırdı. Çok özel fotoğraflar var, çok özel belgeler var, çok özel e, kitaplar var, süreli yayınlar var. Yabancı yerli bir sürü kitaba sahip olduk. Yani Çanakkale'ye araştırma merkezine gelen herkes Çanakkale'yle alakalı ne merak ediyorsa her şeye ulaşmış ve e, aradığını bulmuş olacak.